Benim de program arkadaşım Ahmet Çakar'ın bugün Seyhan Soylu yazdı. Misli'ye on altı milyon sekiz yüz bin lira kadar göndermiş. Misli'den üç milyon lira almış. Yani bizim Ahmet Çakar MASAK raporuna göre on üç buçuk on dört milyon lirayı kaybetmiş.
Kaybet.
E kazanması mümkün değil ki zaten. Her zaman kasa kazanır ama sen o kazandığın üç milyonla da uyuşturucu gibi, o da bir uyuşturucu.
Bağımlılık.
Hoşuna gider bağımlılık. Aa kazandım. Halbuki totalde on altı buçuk milyon o kumar şirketine, yasal kumar şirket tabii, yasal bahis şirketine aktarmışsın. O yasal bahis şirkette sana üç milyon, üç buçuk milyon aktarmış. on üç buçuk milyon kadar parayı çöpe atmışsın. Kumar da kasa kazanır. Uyuşturucuda da her zaman uyuşturucu baronları kazanır. Kazanır. Torbacılar bile kazanmaz. Torbacılar da genelde hapishanede, orada burada ölür giderler. Uyuşturucu baronları kazanır. Hanlar, hamamlar, kervansaraylar, servetler kalır. Hapse bile girse ailesine korkunç para bırakır. Uyuşturucu baronlarıyla ilgili gayet güzel dijital platformlarda belgeseller var. Pablo Escobar'ın Kötülüğün Efendisi. Narkoz değil. Narkoz'da bazen benim kızdığım romantizasyonlar var. O da iyi bir dizi ama Kötülüğün Efendisi Pablo Escobar bir Kolombiya dizisidir. Kolombiyalılar Kolombiya'da Pablo Escobar dehşetini, rezaletini bizzat yaşadıkları için mükemmel yapmışlardır. O diziyi izleyebilirsiniz Netflix'te. Uyuşturucu baronlarıyla ilgili bizim Tabi'de de, T R T'nin Tabi'sinde de güzel dosyalar var. Her zaman baronlar kazanır. Zaten Mehmet Akif'i de baronlar bu rezaletlerin içine itti. O baronlar dosyasını ayrıca açacağız. Sakin gidelim. Uyuşturucuda baronlar kazanır, kumarda kasa kazanır. Daha tarihte uyuşturucuya bulaşıp oh ne güzel oldu, daha da güzel bir hayatım oldu falan diyen bir kişi yok. Anlık, aynı kumar gibi bak. Anlık, aa kazandım bugün.
Bitti.
Ama o bir öyle bir işte ona bir dopamin mi diyorlar bilmem ne, bilim adamlarıyla bağlayın konuşun. Böyle bir tuhaf bir şey salgılıyorsun. Onda böyle sanal bir mutluluk. E ardından ve sağlık da çöküyor.
Geçici.
Ya uyuşturucuyla biliyorsunuz şimdi ben RTÜK'te kuralları da var. O kokain partileri sadece kokain olmuyor. Başka başka şeyler oluyor. Orada da oradaki mutluluk da sanal. Orada da aslında sağlığından oluyorsun.
Gençliğinden oluyorsun ve yavaş yavaş çöküyorsun. Orada da anlık aynısı. Normal yoldan sağlıklı güzelce yaptığında güzel bir keyif olan şeyi kokain partileri böyle yaptığında, yani işin o yani ahlaki tefessüh, rezalet, onları geçiyorum. Fiziksel sağlık açısından da çöküyorsun. Ruhsal sağlığın zaten çöküyor. Yalan makinesine dönüyorsun. Tam bir Richard Sennett vardır, büyük yazar. Karakter aşınması. Müthiş bir kitaptır o. Okuyun. Karakter aşınması. Bir karakter aşınması, karakter erimesi ve çöküş. Zihinsel çöküş, fiziksel çöküş, sıhhi çöküş, sıhhat çöküşü. Bak hepsi yan yana. Ve bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti amansız şekilde uyuşturucuyla ve yasa dışı bahisle, zaten bütün uyuşturucular yasa dışıdır, ediyor.
Mücadele.
Gerçekten bu çok kötü. Yani dediğim gibi zaten ee, sigara da büyük bir rezalettir. Türkiye Cumhuriyeti sigarayla da çok uzun süredir mücadele ediyor ama maalesef hala çok sigara içen bir toplumuz. Alkol de aynı şekilde. Bakın. Alkol bazen böyle laiklik tartışmalarına falan konuluyor ama bir alkolizme kendini kaptırdığı zaman işte onun devamı uyuşturucu.
Hmm.
Onun devamı uyuşturucu oluyor. Bir de dediğim gibi yani bu dünyaya uzak Mehmet Akif gibi gençlerin bir anda buraya gelmesi sapıtmalarına, alkolizm bataklığı, ardından uyuşturucu bataklığı, ondan sonra işte o veriyorsunuz yani ondan sonra başka başka şeyler devreye giriyor. Ve dikkat et bak, genelde kriminal belgesellerde ya da kriminal konularda uyuşturucu sektörü hemen hangi sektörle anılır? Fuhuş sektörüyle. Hemen oradan işte o eskortlar vesaire vesaire yani, yani çok daha katmanlı genel uyuşturucu baronları fuhuş baronlarıdır da dünya suç tarihinde. İkisi birbirini tetikler çünkü. İkisi birbirini tetikler. O onu o onu iter ve beyaz toz ticaretiyle beyaz kadın ticareti her zaman kriminal tarihte yan yana gitmiş şeylerdir. Bunu konuyla ilgili hukukçular bilir. Dediğim gibi bu konuda mevzul miktarda çok ciddi, güzel çalışılmış belgeseller dijital platformlarda da var. Üzücü bir olay. Üzücü gerçekten. Hüzünlü bir olay yani gerçekten yani. Ama inşallah bir ibret bütün gençlere, bütün herkese, ibret medya sektörünün tamamına.
sanat sektörüne, iş dünyasına,
Bir mesaj aslında.
tabii medya yöneticilerine, medya patronlarına, irili ufaklı. Neyse, daha sürecin başındayız.
Peki yakın zamanda sizce yeni bir operasyon daha olur mu medyada, yoksa burada bir
Evet. Olabilir, bilemiyorum. Yani zaman vermek doğru değil. Ama e, yani dediğim gibi Mehmet Akif küçük bir isim.
süreçte küçük kalacak?
Yani evet, öyle kalacak. Dediğim gibi yani yani böyle bir temizlenme, böyle bir temiz eller gerçekten gerekiyordu. Ya bu çok kötü bir olay ya. Çok kötü bir olay yani. Bunun dünyada ben literatüründe okudum. Yani bu uyuşturucu konusu nasıl mücadele edilecek? Acaba diyorlar yasallaştırıp kontrol mü edelim? Çünkü yasa dışı alana kaydığı zaman mafyalaşma oluyor. Yanına hemen beyaz toz ticareti, beyaz kadın ticareti. Mafyalar devreye giriyor. Uyuşturucu baronları dediğimiz hepsi silahlı mafya. Baron dediğiniz böyle hani şey baronu gibi, medya baronu gibi de değil. Silahlı, külahlı büyük suç organizasyonlarına dönüşüyor. Ama bunları medya ayağı da oluyor. Sanat dünyası ayağı oluyor. Hep bunlar oluyor. Tüm bunları konuşmak lazım. Düşünmek lazım. Üzerinde durmak lazım.